Yemezler suç örgütüne bu ilk yapılan operasyonda değil. Örgüte iki bin yirmi üç yılında başlatılan soruşturma kapsamında silahla adam öldürme, silahla birden fazla kişiyi yaralama, birden fazla iş yeri ve aracı kurşunlama, silahla tehdit ve yağmaya teşebbüs suçlamalarıyla operasyon başlatılmış, örgüt çökertilmiş, yirmi iki şüpheli tutuklanmıştı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, siber suçlarla mücadele kapsamında bir haftadır süren operasyonlarda yüz seksen dokuz şüphelinin yakalandığını bildirdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya siber suç operasyonlarını duyurdu. on yedi ilde düzenlenen operasyonlarda yüz seksen dokuz şüpheli yakalandı. Operasyonlar Emniyet Genel Müdürlüğü, Siber Suçlar Dairesi ve MASAK koordinesinde yapıldı. Yasa dışı bahis, dolandırıcılık ve çocuk müstehcenliği hedef alındı. yüz seksen dokuz şüpheliden seksen üçü tutuklandı. kırk yedisine adli kontrol uygulandı. Şüphelilerin sahte ürün satışı ve kiralık bungalov ilanlarıyla vatandaşları dolandırdığı belirlendi. Yasa dışı bahis, kumar ve para transferlerine aracılık yaptıkları, mobil bankacılık hesaplarını ele geçirdikleri tespit edildi. Yerlikaya siber vatanda da gözümüz açık, sanal devriyedeyiz dedi. Milletimizin yanındayız, siber suçlara karşı operasyonlara devam edeceğiz mesajı verdi.
Bursa'nın Karacabey ilçesinde ise uyuşturucu ticaret yaptığı tespit edilen adres operasyon düzenlendi. üç kişi tutuklandı.
Karacabey İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri sabahın erken saatlerinde uyuşturucu imalatı ve ticareti yapılan adrese operasyon düzenledi. Onlarca polis belirlenen ikameti kuşatarak koçbaşlarıyla kapıları kırdı. Operasyon anları polis kameraları tarafından hem karadan hem de havadan kaydedildi. Görüntülerde ekiplerin koordineli hareketi dikkat çekti. Aramalarda on bin dört yüz seksen sekiz adet sentetik ecza hap, altmış dokuz gram skunk, iki adet tabanca, bir tüfek ve bir kasatura ele geçirildi. Gözaltına alınan üç şüpheli işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Mahkeme şüphelilerin tutuklanmasına karar verdi.
C H P için hareketli bir gün. Şimdi bir kez daha Ankara'ya gideceğiz. Burcu Kandemir'den alacağız neler yaşanıyor. C H P'de ihraçlar bekliyorduk. İki eski vekilin ihraç edildiği duyuruldu. Burcu, neler yaşanıyor? O iki isim kim?
Ezgi, C H P Genel Merkezi'nde saat on üçte Yüksek Disiplin Kurulu toplanmıştı. E, parti tüzüğüne üyelikle bağdaşmayan tutum ve davranışlar gerekçesiyle kesin ihraç istemiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti. C H P eski milletvekili Berhan Şimşek ve o Y D K toplantısı sona erdi. E, kararlar çıktı. C H P eski milletvekili Berhan Şimşek Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edildi. E, bununla birlikte C H P eski milletvekili Metin Lütfi Baydar da partiden ihraç edildi. Evet, son dakika gelişmesi olarak bunu aktaralım. E, kurultayın, kurultay davasının hemen ardından toplandı. Y D K ve Kılıçdaroğlu'na yakın iki eski milletvekilini partiden ihraç etti. Ezgi.
Evet değerli izleyenler, C H P için kritik bir gündü. C H P'de bugün gözler Ankara'daydı. C H P'nin iki bin yirmi üçte gerçekleştirdiği otuz sekizinci olağan kurultayıyla altı Nisan'da gerçekleştirdiği iki bin yirmi beşte yirmi birinci olağanüstü kurultayının iptaline ilişkin e, dava açılmıştı. Bu davalar karara bağlandı. Evet, mahkeme karar verdi. Bu davanın konusuz kaldığı gerekçesiyle e, iptalini açıkladı. Sonrasında ise yine belirttiğimiz gibi C H P'de hareketli bir gündü. İhraçların e, yapılacağı zaten belirtilmişti. İki eski vekil C H P'den ihraç edildi bilgisini sizlerle paylaştık. Değerli izleyenler, gündemde yaşanan diğer gelişmelerle devam edecek olursak Kayseri'ye gideceğiz. Üç çocuk annesi ve Edebiyat Fakültesi Türk Halk Bilimi Bölümü son sınıf öğrencisi olan otuz dokuz yaşındaki Meliha Keskin eski eşi tarafından fakülte binasının girişinde pompalı tüfekle vurularak öldürüldü.
Olay Erciyes Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde meydana geldi. Erciyes Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Halk Bilimi öğrencisi, üç çocuk annesi Meliha Keskin, fakülte binasının girişinde eski eşi tarafından pompalı tüfekle vuruldu. Yaralanan Keskin doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı.
Olay sonrası otomobiliyle kaçarken yakalanan şüpheli polis ekipleri tarafından gözaltına alınıp polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. beş yıl önce boşandığı Meliha Keskin'i pompalı tüfekle öldüren Ferhat K'nın otomobiliyle kaçtığı anlar cep telefonu kamerasına kaydedildi. Görüntülerde Ferhat K'nın eski eşini vurduktan sonra otomobiline binerek kaçtığı görüldü.
Şimdi Sultan Gazi'ye gidiyoruz. Ekip arkadaşlarımız o noktada Siirtliler Günü düzenleniyor. Bugüne ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da katılım sağlıyor.
Evet, ilk olarak iyi yayınlar dileyerek başlayalım. Bizler Siirtliler buluşmasındayız. Yanımda Siirt Belediyesi Kültür Müdürü Murat Özakinci var. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Burası hakkında sizlerden bilgi alabilir miyiz? Gayet renkli bir atmosfer görmekteyim.
Sizler de hoş geldiniz. Bugün e, Siirtlilerimizin buluşması gerçekleşiyor İstanbul Sultan Gazi'de. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi, hemşerimiz hanımefendi Emine Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşen bir etkinlik, bir program. E, buradaki temamız e, Siirt'imizin kültürünü, turizmini, gastronomisini, inanç turizmini, doğasını e, Türkiye'ye e, anlatmak, e, hemşerilerimize burada sıla e, özlemi çeken hemşerilerimize bir nebze de olsa Siirt'i bugün yaşatmak istedik. E, gelen misafirlerimizi Siirt'in kültürü, müziğiyle karşıladık. Hemen devamında geçmişten günümüze Siirt fotoğraf sergisiyle devam ettik. E, tabii Siirt'imizin e, kadim bir medeniyeti var, geçmiş bir medeniyeti var. Coğrafi tescili olan bir sürü ürünümüz var. Pervari balımız, bıttım sabunumuz, e, büryanımız, tiftiğimiz. Onların da coğrafi tescil belgeleriyle birlikte burada e, teşhirini gerçekleştirdik. Eğer uygunsanız onları, standlarımızı gezebiliriz.
Evet, hadi başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi sergiden bu tarafa doğru geçtiğimizde.
Coğrafi tescillerimizin, coğrafi işaret belgelerimizin yayınlanmış olduğu, sergilenmiş olduğu bir standımız var. Tabii Siirt'imizin yine e, doğasını yansıttığımız çini, seramik çiniler üzerine işlemiş olduğumuz tasvirler var. Burada e, Siirt Botan Vadisi Türkiye'nin en güzel kalyonlarından biri. Onu e, burada teşhir ettik ve aynı zamanda inanç turizmi açısından dünyaya nam salmış Siirt Tillo ilçemizin İbrahim Hakkı Hazretleri ve İsmail Fakirullah Hazretleri'nin türbesinde metfun olduğu bir e, çalışmamız var. Bunun bir özelliği var. Dünyada eşi ve benzeri olmayan bir öğretmen ve öğrenci ilişkisini anlatıyor. Yukarıda görmüş olduğunuz ışık yansıması türbeye yansıyor gördüğünüz kadarıyla. Oradaki özellik şu: İbrahim Hakkı Hazretleri üstadı olan İsmail Fakirullah Hazretleri'nin vefatından sonra ben ustamın, üstadımın başucuna doğmayan güneşi neyleyim diyor. İlk doğan güneş de İsmail Fakirullah Hazretleri'nin sandukasına doğmuş oluyor. O şekilde bir çalışmamız var. Yine kadim medeniyet demiştik. Selçuklu mimarisi olan Ulu Camimizin motifini burada e, görmüş oluyoruz. E, Yine Siirt'in yöresine ait çini e, çalışmalarımız var. Burada Siirt bakırımız meşhur. Osmanlı döneminde çok güzel bakır ustalarımızın elinden çıkan ürünler, eserleri burada sergilemiş oluyoruz. Devamında ve akabinde ilim, irfan şehri Siirt demiştik. İlim ve irfan şehri Siirt'imizin sahaf standı mevcut. Burada kültür envanterimize ait olan bütün ürünlerimizi sergilemiş oluyoruz. Akabinde minyatürlerimiz mevcut. Hemen beraberinde tabii Siirt'in fıstığı meşhur. Oraya geleceğiz ama çok burada güzel e, Siirt fıstıklı dondurmamız var. E, fıstık dondurmamız, e, Abdullah'ın dondurması meşhur. Burada Murat ustamıza geliyoruz. Tabii büryan bir anda e, kesiliyor. Siirt'ten hazırlanmış, buraya gelmiş bir büryanımız var. Ustamız büryanla ilgili bize bilgi verebilir.
Hemen bir kısa bilgi alalım. Efendim ustam, kolay gelsin, ne yapıyorsunuz?
Valla Siirt'ten geldik, işte meşhur kebabımızı buraya tanıtmaya geldik. Hanımefendinin de buraya teşrif etmesi bizi çok onurlandırdı, gururlandırdı. Büryan kebabı denildiği zaman akla Siirt geliyor. Neden Siirt? Çünkü iki bin üç yılında zaten patent endüstrisi tarafından yapılan araştırmalar sonucunda patent almaya hak kazanmış bir kebabımızdır. Yapılışına gelince kuzu etinden oluyor. Et toplamış kuzular, sütten kesilmiş kuzular. Ve e, bunu da temin ettikten sonra üç metre derinliğinde kuyumuz var. bir metre çapında. Bunu e, kuyuya benzer e, biçimdeki tandırlarda yapıyoruz. Bakır kazanımız var. İşte kaburga, omurga kısımlarını bakır kazana bırakıyoruz. Tabii ki tandırımız bir saat yandıktan sonra bu sefer üstteki etleri sarkıtıyoruz. Ve e, çamurdan yapmış olduğumuz harcımız var. Onu da, da sıvıyoruz. Ve sabah saat kahvaltısında, yani sabah kahvaltısında sabah dört buçuk beş arası bunu servise sunuyoruz.
Oldukça zahmetli bir yapılışı var.
Evet, iki asırdan beri bizim babalarımızdan, dedelerimizden kalan bu bayrağı biz devam ettirmekteyiz şu anda.
Harikasınız. Çok, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Hemen devam edelim.
Siirt tarımsal ürünler ve gastronomik değerlerimiz var dedik. Burada e, Siirt'in bütün ilçesin, ilçelerinden bir harmonimiz var. Onları buraya taşıdık. Şu anda nar hasat dönemi, çok güzel tayfi üzümümüz, Siirt fıstığımız, pervari balımız. E, standlarda mühendis arkadaşlarımız burada e, anlatımlarını gerçekleştirebilirler. Tane sumağımız var. Aynı zamanda Siirt'in Tahini, helvası, fasulyesi, mercimeği, kavunu hepsini buraya bizler İstanbul'daki hemşerilerimiz için taşımış olduk. Arkadaşlarımızın bir gösterisi olacak, uygunsa oraya doğru geçebiliriz.
Evet, harika. Burada çok renkli bir atmosfer görmekteyim. Evet, burada bir hazırlık var anladığım kadarıyla Siirtliler buluşmasında. Neler söylersiniz?
Buraya Siirtler tarafından geldik. Siirt Dev grubu Sayın Gökhan hocamızla beraber e, Erbane grubuyuz biz. Çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Böyle.
Evet, birkaç cümle de sizlerden alalım.
Bence arkadaşlar geçin.
Pekala, evet. Nasıl hissediyorsunuz? Siirtli misiniz?
Siirtliyim. Çok güzel hissediyorum. Çok heyecanlı bir gündü.
Kültürünüzü yaşatmaya geldiniz.
Evet, aynen.
Birazdan bir gösteri gerçekleştireceksiniz. Heyecanlı mısınız?
Biraz heyecan var.
Harika. Başarılar dileyelim o zaman sizlere de. Hemen devam edelim. Burada evet, Gökhan Ertek.
Ustamız burada.
Gökhan Ertek, evet.
Evet, neler söylersiniz?
Ee, yani sergiye geldik işte, gayet iyi, her şey güzel geçiyor, keyifli bir ortam. Bu güzel yani, Siirtlerin böyle bir yerde buluşması güzel.
Koreografi hazırladınız öğrencilerinizle beraber.
Evet.
Heyecan var mı?
Yani şu an bitti artık heyecan. <laughs> Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Güzel yani, güzel geçti. Öyle.
Söz sizde o zaman. Sizi dinliyorum.
Tamam.
Evet, harikasınız. Ee, birazcık devam edelim buradan. Şimdi burada Siirt'e ait e, eşyalar görmekteyim. Bunlar hakkında da sizlerden bilgi alalım.
Tabii burada Siirt'imiz el sanatları noktasında çok fazla e, eseri olan bir şehir, kadim bir şehir. Burada e, tiftik ürünü dediğimiz e, ürünlerimizden İl Olgunlaşma Enstitümüzün hazırlamış olduğu ürünleri, eserleri e, sergilemiş oluyoruz. Hepsi birbirinden kıymetli ve hepsinin e, ayrı ayrı hikayesi olan eserler. Az önce size bahsettiğim hocamın başucuna doymayayım hikayesi buradan geliyor. Ee, Üstad İbrahim Hakkı Hazretlerimize ait bir köşe gerçekleştirdik. Ee, hemen akabinde Siirt Tiftiğine ait seccadelerimiz var. Yine şal şepik tezgahımızın sergilenmiş olduğu e, dokuma tezgahları.
Burada da el ürünleri var aslına bakarsanız.
Bunlar da tamamıyla e, Siirtli kadınlarımızın işlemiş olduğu el emeği, göz nuru ürünler ve eserler.
Evet, hemen şu detayları göstermek istiyorum izleyicilerim.
Osmanlı desenli bir e, fularımız var. Bu şal şepikten yapılmış. Yine aynı şekilde iğne oyasından gerçekleştirilen ürünlerimiz var. E, bunların tamamı buradaki tezgahımızda dokunup e, usta ellerle, maharetlerle e, hayat buluyor, can buluyor.
Evet, burada Siirt'e dair her detay var. Sizler de çok güzel bahsettiniz. Ee, çok teşekkür ederiz sizlere yayınımıza katıldığınız için. Evet efendim, e, bahsettiğimiz gibi başta da Siirtliler buluşması e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın değerli eşi Emine Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşti. Burada kendisi yetkililerden bilgi aldı. Siirt'e dair her şeyin sergilendiği E, bu noktada katılımcılar Siirt geleneğine dair her detayı ilmek ilmek tanıma fırsatı buldu diyelim. Bizler de bu renkli atmosferi sizlerin ekranlarınıza taşıdık diyelim ve sözü merkeze bırakalım.
Evet, Zera Timirli Siirtliler buluşmasından seslendi bizlere. Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi noktalamadan önce meteorolojinin uyarılarını bir kez daha sizlerle buluşturalım istiyoruz. Bir kez daha uyaralım istiyoruz. Kuvvetli sağanak yağış bekleniyor. Sel ve taşkınlar yaşanabilir. Stüdyomuzun dışında neler yaşanıyor? Son durum nedir? Trafik nasıl? Hava durumu nasıl? Hepsini öğreneceğiz. Zehra Başak aktaracak. Zehra, dışarıda son durum nedir?
Evet Ezgi, İstanbul'da dediğimiz gibi hava durumu alarm vermeye devam ediyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü kentte öğleden sonra an itibariyle gök gürültülü sağanak yağış beklediğini açıklamıştı. Tabii bu Edremit Körfezi'nden başlayacak olan yağış akşam saatlerinde de İstanbul'a ulaşıp Kocaeli, Sakarya, Düzce ve Batı Karadeniz'in bazı bölgelerinde de kuvvetli etkili olacak diyelim. Tabii yağışın şiddeti nedeniyle tekrardan uyaralım, vatandaşların dikkatli olunması gerekiyor. Ee, uzmanlar Silivri, Çatalca ve Arnavutköy'den başlayacak yağışın cumartesi sabahına kadar devam edeceğini belirtiyor. Avrupa yakası, Boğaz çevresi ve Anadolu yakasında yer yer kuvvetli sağanak geçişleri bekleniyor. Meteoroloji ani sel, su baskını, yıldırım ve yerel dolu riskine karşı da uyarılarda bulundu. Yine İstanbulluların öğle sonrası evlerine erken dönmesi önerildi uzmanlar tarafından. Kuvvetli rüzgar, sele karşı e, dikkatli olunması gerektiği vurgulandı. İstanbul Valiliği bugün bir önlemi devreye aldı. Bugün ikili yapan, ikili eğitim yapan resmi ve özel okullarda eğitim saat on altıdan itibaren sona erdi. Veliler çocuklarını aldı. Çalışan veliler içinse nöbetçi öğretmenler okullarda hazır bulundu. Tabii bu önlemler trafikte oluşabilecek yoğunluğun ve olası olumsuzlukların önüne geçmek için alındı. Ama ben son olarak size de bugün cuma trafiğiyle değil bir beklenen sağanak yağışla da trafiğin oluştuğunu söyleyebilirim. Meteorolojinin uyarılarının ardından akşam saatlerinde yağış e, kenti etkisi altına aldı. Mesai bitişiyle aynı zamana denk gelince yollar kilitlendi. İstanbul genelinde trafik yoğunluğu yüzde seksen yediye çıktı. Hem Avrupa hem Anadolu yakasında araçlar yer yer ile ilerlemekte güçlük çekiyor diyelim.
Tabii Avrupa yakasında D yüz karayolunda Bahçeli Evler, Merter ve Cevizli Bağ hattında da tamamen bir sıkışıklık var. Haliç Köprüsü üzerinde yoğunluk Beylikdüzü'ne kadar uzanıyor. Çağlayan'dan Zincir, Zincirlikuyu'ya kadar olan bu bölgede de sürücüler neredeyse hareketsiz diyebilirim. Tem otoyolunda da durum farklı değil. İstoç'tan Mahmut Bey gişelerine kadar ağır bir akış var diyelim. E, Hasdal ve Seyrantepe yönü de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bağlantısına kadar yoğun diyebilirim. E, bununla birlikte Bayrampaşa Sağmalcılar Viyadüğü'nde de bir kaza meydana geldi. E, Basın Ekspres iki telli İstoç yönünde de yine bir şerit kazadan dolayı da e, kapanınca Esenler Dumlupınar Caddesi'ndeki bir köprüdeki çalışmayla da trafik sıkıştı diyebilirim. Toplu, toplu ulaşımda da yoğunluk dikkat çekiyor. Zeytinburnu, Mecidiyeköy, Zincirlikuyu ve Altunizade başta olmak üzere istasyonlar dolu diyebilirim sağanağın etkisiyle. Tekrar edelim Ezgi, bugün İstanbul Valiliği'nin e, önlemleriyle birlikte ikili, yap, ikili eğitim yapan e, okullar saat on altıdan itibaren sona erdi. Veliler çocuklarını aldı diyebiliriz. Bu önlemler tabii ki trafikte oluşabilecek yoğunluğun önüne geçmek için de ama sağanak etkisini gösterdi ve e, toplu taşımada ve trafikte yoğunluk oluştu. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Söz sende Ezgi.
Zehra, teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, bizler de tabii resmi kaynaklardan gelen uyarıları e, takip ediyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. Tekrar aman dikkat diyoruz ve ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Değerli izleyenler, Cuma son iş gününde sizlerleydik. Gündemdeki gelişmeleri sizlerle paylaştık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lider Haber'de kalın.
Efendim herkese merhabalar. İyi bir gün diliyorum. Ee, Soruyoruz'dayız ve Lider Haber T V'deyiz. Hoş geldiniz hepiniz. Ben Neşe Berber. Ee, gündem e, sıcak, önemli başlıklar var. Biraz önce de e, Sayın Erdoğan'ın açıklamaları vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan çok önemli. E, Türkiye